Herkese selam. Canlı metin özelliğini iOS 26 ile beraber Türkçe olarak deneyimlemeye devam ediyoruz. Şimdi ortamlardaki nesneleri bakalım bizim için iPhone VoiceOver okuyor mu? Bunu bir test edelim. Ortamlar dedim ve başlıyorum.
Başlatıyorum. Fincan, canlı tanıma. Fincan, ayak bilek. Fincan, sofra takımı, fincan, fincan, kap, fincan, fincan, kap, fincan, ayak bilek, sofra takımı, ayak bilek. Kap, cüzdan, cüzdan, sofra takımı, cüzdan, kap, cüzdan, sofra takımı, kalem, kalem, kitap, fincan.
Gördüğümüz gibi kitabın, kalemin, şişenin olduğunu bize
Fincan, şişe, kalem, kitap, araç, fincan, kitap, kumaş, şişe, araç, fincan, kitap. İşler sol.
gösterdi.
İşler sol, Burda, işler sol, İşler sol.
Mesela
Yetişkin.
benim bir yetişkin olduğumu, bir kişi olduğumu da burada söyledi.
Yetişkin.
Bu özelliği kullanmak için Türkiye'de milyonlarca para harcıyoruz ve iPhone'la beraber artık herhangi bir uygulamaya gereksinim duymadan bu tarz özellikleri hiçbir kusur olmadan çok rahat kullanıyoruz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.